Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün ister kahvaltıda ister ana öğünde yiyebileceğiniz lezzetli bir yöresel yemeğimiz nohut tava var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde üç su bardağı nohudumuzu kasemize alıyoruz. Üzerine yeterince su ilave edip en az üç dört saat ıslamaya bırakıyoruz. Evet, nohutlarımız yeterince suyun içinde bekledi. Neredeyse iki katı hacim aldı. Nohutlarımızı süzdükten sonra düdüklü tenceremizin içerisine alıyoruz. Üzerine üç dört parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatıp haşlamaya bırakıyoruz. Nohutlarımız haşlanırken iki büyük boy soğanımızı hızlıca soyuyoruz. Ardından piyazımı ince ince doğruyoruz. Hemen arkasından biberlerimize geçiyoruz. Biberlerimizin hızlıca sap kısımlarını temizledikten sonra ince ince kıyıyoruz. Evet, sebzelerimizi doğramaya devam ediyoruz. üç büyük diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da hemen hızlıca kabuklarını soyuyorum. Ve ince ince doğruyorum. Son olarak dört orta boy domatesim var. Hemen kabuklarını soyuyorum. Ardından doğradığım domateslerimi küp küp doğruyorum. Evet, bütün hazırlıkları tamamladık. Nohudumuz da yaklaşık bir on beş dakika kadar düdüklü tenceremizde pişti. Şimdi nohutlarımı tepsime alıyorum. Daha sonra üzerine domatesimi alıyorum. Biberlerimi alıyorum. Soğan alıyorum. Sarımsaklarım vardı. Bir tatlı kaşığı pul biber.
Bir tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı isot ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası alıyorum. Son olarak tuzunu ekliyorum. Bir çay bardağı zeytinyağını da ekledikten sonra tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Evet, bütün malzemeyi güzelce karıştırdım ve şimdi üzerine ıslattığım yağlı kağıtla kaplıyorum. Kenarlarını iyice sıkıca kapattıktan sonra nohutlarımızı artık fırına gönderebiliriz. Evet, yemeğimiz iki yüz elli derece fırında yaklaşık kırk dakika kadar üstü kapalı pişti. Şimdi hemen üzerindeki kağıdı kaldırıyorum. Görüntü tek kelimeyle muhteşem. Üst katta kalan nohutlar çok güzel kızarmışlar. Ve şimdi yemeğimi şöyle karıştırıp bir alt üst edeceğim. Evet, karıştırdıktan sonra bir alt üst ettikten sonra tekrar tepsime dağıtıyorum. Ve bu kez üstü açık tekrar fırına gönderiyorum. Evet, nohut tavamız üstü açık olarak on beş yirmi dakika daha iki yüz derece fırında pişti. Şöyle hemen tekrar karıştırıyorum. İsterseniz hemen bu şekilde servis edin. İsterseniz domatesin bıraktığı, diğer sebzelerin bıraktığı suyu tamamen çekene kadar bir iki tur daha on beşer dakika tekrar fırına gönderebilirsiniz. Ama benim için hafif sulu bu şekilde olması yeterli. Evet, yemeğimiz, nohut tavamız artık hazır. Servis öncesi üzerine bolca maydanoz serpiştiriyorum. Bu hem güzel bir görüntü verecek hem de nohudun lezzetine lezzet katacak. Evet, sıra geldi nohut tavamızın tadına bakmaya. Ben şöyle yufka ekmekle bir dürüm hazırlayacağım. Bu yemeği isterseniz ana öğün olarak tüketin, isterseniz kahvaltılarda tüketin ki zaten yapıldığı yörelerde kahvaltıda çokça tüketilirmiş. Şöyle koca bir kaşık nohut tavamdan alıyorum. Ekmeğimin arasına yaydım ve üzerine biraz daha maydanoz serpiştiriyorum.
Bu şekilde dürümümü hazırladım. Hemen bir de müsaadenizle tadına bakalım. Tek kelimeyle şahane, muhteşem bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Eminim çok beğeneceksiniz. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.